Mersin Limanı'ndan yola çıkan Bana isimli gemimiz, Tunus'taki Gabes Limanı'na gideceği bildirilmişti. Fransız savaş gemilerince izlenen gemimiz, Libya kıyısının 400 kilometre açıklarında bir anda kayboldu. Fransız gemileri Türk gemisinden sinyal alamamaya başladı ve Fransız gemiye bilgi akışı tamamen kesildi. Türk gemisi hiçbir radarda görünmüyordu. Peki Türk gemisi nereye kayboldu ve nerede ortaya çıktı? Bu soruları cevaplamadan önce daha iyi anlamanız için olayın başını anlatmam gerekiyor. Libya'daki gerginliğin üst seviyeye çıktığı günlerde bu sorunun çözülmesi amacıyla aralarında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da bulunduğu dünya liderleri Berlin'de bir araya geldi. Uzun görüşmelerden sonra bütün ülkeler bir konuda anlaşmaya vardılar ve alınan karar dünya kamuoyuna açıklandı.
Today, all participants committed to refrain from interference in the armed conflict or the internal affairs of Libya.
Dünya liderleri Berlin'den ayrıldıktan sadece birkaç gün sonra Libya'yı uzun yıllardır sömüren Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Fransız oyunlarına başladı ve anlaşmayı açık bir şekilde ihlal etti. Nasıl mı? Görüntüler Libya'nın başkenti Trablus'taki bir askeri okuldan. Saat 21 suları yaklaşık 50 Libyalı öğrenci komutanlarından bir komut duyuyorlar. Sağa dön, ileri marş. Birkaç saniye sonra öğrencilerin tam ortasında bir patlama meydana geliyor. Patlama sonucu 26 genç Libyalı asker öğrenci şehit düşüyor. Bu saldırıyı kimin yaptığı araştırılıyor.
ونحن كطلبة كلية عسكرية، ونتكلم باسمي وباسم الطلبة، نريد معرفة من هم وراء هذا العمل الإجرامي.
Ve saldırı sonrası füzenin kalan parçalarından füzenin bir insansız hava aracı olan Winglong'dan atıldığı ortaya çıkıyor. Hafter'in İHA üretme gücü olmadığına göre bu insansız hava aracını dış güçlerden temin etmişti. Libya'nın bir numaralı dış gücünün Fransa ve yandaşı Birleşik Arap Emirlikleri olduğu bilinen bir gerçek olduğuna göre faillerin kimin olduğu da aslında açık. Ama gelin biz kanıtlayalım. Hafter'e bağlı Ulusal Mutabakat Ordusu komutanı hemen çıkıp biz yapmadık diye açıklama yaptı. Peki gerçekten yapmamışlar mıydı? Bunlar saldırıya uğrayan askeri okulun çevresindeki hava üsleri. İnsansız hava aracı olan Winglong'ların sadece El Cufra ve El Kadim'de kullanıldığı uydu görüntüleriyle net bir şekilde görüyorsunuz.
Bu da Halife Hafter'in bu saldırıyı yaptığının en büyük kanıtı. Bu kanıt bana yetmedi derseniz bir de şuna bakın. 2017 yılında Birleşik Arap Emirlikleri tarafından satın alınan silahların listesini bulduk. Bu listede 15 adet Wing Loong tipi İHA ve askeri okula atılan Blue Arrow isimli füzeden 350 adet var. Gördüğünüz üzere Fransa yancısı BAE üzerinden darbeci Halife Hafter'e İHA ve füze desteği vererek Berlin'de imzalanan anlaşmayı deldiği açık ve net. Peki Birleşmiş Milletler Fransa ve BAE'ye bir yaptırım uyguladı mı? Tabii ki hayır. Hukuksuzlukta sınır tanımayan Macron bu sefer Hafter'e Corbett gemisiyle silah göndermek için Fransa'dan yola çıkıyor. Libya'ya doğru yaklaşan silah yüklü geminin önünü Türk savaş gemileri keserek engelliyor ve Macron çılgına dönerek Türkiye'yi NATO'ya şikayet ediyordu. Ancak bir sonuç alamadı. Öfkesini kürsüden şu sözlerle yansıttı.
La Turquie est un allié de l'OTAN, mais un allié de l'OTAN qui a eu des pratiques inacceptables sur les côtes libyennes à l'égard du Courbet, qui opérait donc sur ces côtes sous commandement OTAN. Et lorsque je regarde ce qui a été fait la semaine dernière sous commandement OTAN au large de la Libye, je considère que c'est inacceptable, qui sont amenés à être confrontés à la situation que nous avons eu à vivre. Avec si peu de dénonciations, c'est intolérable. J'ai déjà eu l'occasion de le dire très clairement au président Erdogan. Je considère aujourd'hui que la Turquie joue en Libye un jeu dangereux et contrevient à tous ses engagements pris lors de la conférence de Berlin.
Fransa'nın Hafter'e yardımları bununla sınırlı değil. Hafter, Fransa'dan aldığı ağır silahlarla o kadar güçlendi ki meşru hükümetin hakim olduğu Trablus'a kadar dayandı. Haritada gördüğünüz mavi alan Hafter güçlerine, kırmızı alansa meşru Libya hükümetine ait. Hafter Trablus'u ele geçirip meşru hükümeti tamamen bitirecekti ki burada hayalet Türk gemileri devreye girdi. Darbeci Hafter'e karşı yardıma ihtiyaç duyan meşru Libya hükümetine yardım, Mersin limanından yola çıkan Bana isimli hayalet Türk gemisinden gelecekti. Neden mi hayalet diyorum? İzlemeye devam edin. Mersin limanından yola çıkan gemimizin Tunus'taki Gabes limanına gideceği bildirilmişti. Fransız savaş gemilerince izlenen gemimiz Libya kıyısının 400 kilometre açıklarında bir anda kayboldu. Fransız gemileri Türk gemisinden sinyal alamamaya başladı ve Fransız gemiye bilgi akışı tamamen kesildi. Türk gemisi hiçbir radarda görünmüyordu. Peki Türk gemisi nereye kayboldu ve nerede ortaya çıktı? Evet, gemimizin nerede olduğunu saatler sonra uydudan çekilen bu fotoğrafla görüyoruz.
Bana başkent Trablus'a demirlemiş ve üzerinde Türk yapımı kirpiler var. Bu görüntüde geminin üzerinde bulunan sarı araçların Türk yapımı kirpiler olduğunu Facebook'a atılan bu fotoğrafta ve Twitter'da paylaşılan şu videodan anlıyoruz. Fransızlar gemimizi engelleyememiş ve gemimizi koruyan 13 şanlı Türk askerimiz yüksek gerilimle geçen saatler sonrasında hiçbir engele takılmadan görevini tamamlamıştı. Gemi sağ salim Trablus limanına demirlemiş, meşru Libya hükümeti darbeci Hafter'in işgalinden kurtarılmış, misliyle cevap verilmiş ve Hafter güçleri Trablus'tan püskürtülmüştü. Macron ve Fransız istihbaratının Libya üzerinde kurduğu bütün oyunu bozulmuştu. Macron'un en büyük düşmanı artık Recep Tayyip Erdoğan'dı. Macron sahada yediği şamarın hırsını kürsüden şu sözlerle ifade etti.
J'ai déjà eu l'occasion de le dire très clairement au président Erdogan. Je considère aujourd'hui que la Turquie joue en Libye un jeu dangereux et contrevient à tous ses engagements pris lors de la conférence de Berlin.
Erdoğan'ın Libya'da tehlikeli oyunlar oynadığının altını çizen Macron çok sinirliydi. Nasıl sinirli olmasın? Kurduğu bütün oyunları bozan bir lider vardı. Artık Libya'nın tek başına at koşturduğu bir alan olmadığını anlamıştı. Macron rahat durmadı. Koşa koşa Türkiye'yi BM'ye şikayet etti. Fransa'nın da Libya'ya silah gönderdiğini bilen BM Genel Sekreteri kameralar karşısına geçerek bazı ülkelerin ambargoyu ihlal etmesini kınamasıyla yetinebildi.
Meanwhile, Security Council resolutions are being disrespected even before the ink is dry.
Çünkü Fransa'nın Libya'ya silah taşıdığının kanıtları Türk hükümetinin elinde olduğunu biliyordu. Sesini fazla çıkartamazdı. Erdoğan'ın verdiği milli mücadelenin medyaya yansıyan kısmı sadece %1 sevgili dostlarım. Bu gibi olaylar medyaya yansımıyor. Ama biz sizi bilgilendirmeye, verilen milli mücadeleyi anlatmaya devam edeceğiz. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.